Bursa Osman Gazi'den sizlere seslenmekteyiz. Yanında duvar motifleri alanında kendini kanıtlamış olan ve işini en iyi şekilde icra eden çok değerli bir isimle tanıştıracağım efendim. Erkan Karademir beyefendi yanımda. Programımıza hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz efendim?
Hoş bulduk.
Ee, burada duvar motifleri alanında neler yapmaktayız?
Şimdi duvar motifleri alanında e, eskitme tarzı, daha çok ben böyle tarihe dönük çalışmaları, eskitme tarzı çalışmaları e, hobi olarak başladım. E, şimdi biraz daha profesyonelliğe doğru gidiyoruz diyeyim. Normal e, yaşam alanlarına tarihi dokuları e, işleme sanatı diyelim biz buna kısaca. Bunun içinde ahşap görseller olur, e, taş tarzı olabilir veya dökülmüş, e, boyası dökülmüş, eskimiş, küflenmiş. Yani aklınıza ne tür obje geliyorsa tarihi yansıtmak.